Alo, havuç kafa. Mazhar Fuat'ı da alıp hemen buraya geliyorsun. Soru sorma, hemen buraya gel.
Tamam baba tamam. Tamam. Hadi bay bay.
Ne diyor?
Beyler babam bizi çağırıyor.
Eyvah. Hangimiz bir hata yaptı yine ya?
Vallahi bu sefer fırça atacağı benzemiyor. Belki de başka bir şey için çağırmıştır.
İnşallah.
Alo. Efendim Emine abla. Emine abla oğlum.
Ha.
Aylin mi? Hangi Aylin? Ana! Annemin kuzeni olan Aylin mi? Eyvah! Ee, ben daha demin babamla konuştum. Babam gayet sakindi. He daha bilmiyor mu? He tamam tamam ben söylemem zaten. Hatta biri söyleyecekse o an oradan tüyerim. Tamam tamam merak etme. Hayatta söylemem ben. Hadi bay bay.
Ne oldu ya? Nedir bu kuzen ailenin olayı?
İsmini duyunca niye bu kadar heyecan yaptın kanka?
Vallahi kardeşim o gittiğinde ben de küçüktüm. Çok bir şey hatırlamıyorum ama babam Aylin ablayı görünce kırmızı görmüş boğa gibi oluyor.
Hadi ya.
Eyvah, kötü.
Vallahi bana anlattıkları sadece bir tek olay var. Ben bebekken bebek arabasıyla beni parka götürmüş.
Ee, ne güzel işte. Seninle ilgileniyormuş kanka.
E kardeşim ama döndüğünde ben yokmuşum. Beni parkta unutmuş.
Yuh be!
Yuh be hakikaten.
Babamın haberi yokmuş.